Kim lan bu?
Ulan sen ne aşağılık, ne adi herifmişsin. Hayatımıza girdiğinden beri bize yaşatmadığın rezillik kalmadı.
Özer Bey bakın bu şekilde hakaret edeceksiniz.
Ne? Buradan defolup gideceğine hala adice oyunlarına devam ediyorsun değil mi? Adam da biraz gurur olur be.
Özer Bey bir kendinize gelin, bu kadar çirkinleşmeye gerek yok. Lan biriniz de insan gibi konuşun artık ya.
Sen insan mısın da insan gibi konuşacağım seninle.
Özer Bey bakın benim sabrımı zorlamayın. Beni bir şeyler yapmaya mecbur bırakmayın yoksa...
Ne yaparsın? Ha? Beni tehdit mi ediyorsun? Öldürecek misin beni?
Özer Bey! Bakın elimden bir kaza çıkacak.
Somer'e söylemiştim. Bu herifi de diğerleriyle beraber içeri tıktır yoksa katil olacağım demiştim. Ama dinlememiş beni aptal oğlum.
Bu mu yani size yaptığımın karşılığı? Beni öldürmeyi düşünüyordunuz öyle mi? Yani buraya bunun için geldiniz demek. Tamam hadi çekip vurun beni. Hadi ne bekliyorsunuz, vurun.
Yeter be!
Özer amca sakın. Ne olur yapma.
Vay vay vay. Demek sen de buradasın. İhanetinle gurur duyuyorsundur Derya Hanım.
Ya geçer misin şunu lütfen? Bakın, bakın oğlunuzun size yaşattığı onca utançtan sonra şuurunuzu kaybetmenizi anlıyorum. Ama o silahı indirip sakince çekip gidin buradan. Ayrıca kimin kime ihanet ettiğini de tekrar bir düşünün isterseniz.
Bu söylediklerine pişman olacaksın.
Baba! Ne yapıyorsun ya sen? Ne yapıyorsun? Aklını mı kaçırdın?
Bırak beni!
Tamam korkma korkma. Kimseye bir şey olmaz Derya, tamam.
Sana söylemiştim. Yemin etmiştim. Öldüreceğim demiştim.
Aklını kaçırmışsın sen. Çık git buradan baba. Git! Baba git! Birader sen hani gidiyordun ya? Hani gidiyordun sen? Ne oldu? Birilerinin seni gelip öldürmesini mi bekliyorsun? Ne zaman gideceksin?
Gitmiyorum Somer.
Ne demek gitmiyorum ya?
Bayağı gitmiyorum, fikrimi değiştirdim.
Bana bak, sen gerçekten kaşınıyorsun ha. İnadına mı yapıyorsun ya? Nedir senin amacın ya? Amacın ne senin? İnsanları kışkırtmak mı? Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Somer, burada kalıp Derya'nın yanında olacağım. Onu bırakmayacağım. Neye inanıp inanmadığın da umurumda bile değil. Babana da mukayyet ol, bu şekilde kapıma silahla dayanıp beni sindiremez. Onu ilgilendirmeyen konulara burnunu sokmasın. Sakın kendini doldurma. Bak bizim size verecek bir hesabımız kalmadı artık. Siz kendi yolunuza bakın.
Sen o kıza dua et. Dua et, şimdilik görüşeceğiz seninle.
Tamam geçti, sakin ol.
Annem nerede?
Çocuklarla oyun oynuyorlar içeride. Ne oyun oynuyorlarsa almadılar beni yanlarına.
Oyun oynuyorlardır dediğin gibi.
Somer, sen peşinden gidince babanla dönersin diye düşünmüştüm ama.
Ya yetişemedim ki. Yani telefonunu da aradım. Açmadı.
Somer, ne olacak böyle? Bu huzursuzluk nereye kadar devam edecek? Ya babam bana çok gereksiz yükseldi. Benim bir suçum günahım yok ki.
Türkan bunu anneme sakın söyleme, tamam mı? Babam zaten iyice zıvanadan çıkmış.
Sen babama yetişemedim diyordun.
Aslında söylemeyecektim ama yani söylemek zorundayım, bilmen gerekiyor. Babam Kartal'a silah çekti.
Ne?
Evet yani son anda yetiştim.
Nasıl ya? Allah kahretsin, ne oldu? Birine bir şey oldu mu?
Yok yok hayır, ben aldım elinden de Derya da oradaydı, çok korktu kız.
Al işte. Bir de bana fazla büyütüyorsun diyordun.
Ya o adam yüzünden birine bir şey olabilirdi. Baban katil olabilirdi.
Onun zaten derdi Derya'lı falan değil, öfkesi ona değil, Kartal'a bilenmiş vaziyette. Annem onu bu kadar sahiplendiği için delirdi buna.
Yani Kartal gidecek buradan diyordun. Gitsin bir an evvel daha fazla birinin başına bela açmadan.
Vazgeçmiş.
Vaz mı geçmiş?
Derya'yı bırakmayacakmış.
Al işte. Ben olacakları tahmin edebiliyorum ama şimdi.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.